Ve ey arkadaşlar, bugün sizinle babamla birlikte video çekiyorum. Zaten babamla birlikte sonra konuşuruz. Başla diyorum. Arkadaşlar çok güzel olacak var ya. Bir saattir davet gönderiyorum, kabul etmedi. Şimdi kabul etti. Ben de şaşırdım. Beni tanımadı herhalde. İsmimi Yeryav koymuştum ya. Ömer koysaydım daha iyiydi. Aslında Ömer denedim, biri yapmış. O yüzden Yeryav falan yaptım. Şunu da hoparlörleri açayım. Baba neredesin ha? Aa baba bak şu anda sana. Baba bak şu anda sana yumruk atıyorum. Şu anda sana yumruk atıyorum baba. Duyuyor musun beni? Heh vur vur vur. Baba benim. Baba. Benim baba. Baba beni tanıdı mı? Aa, el sallıyor. <laughs> Dur ben de el sallayacağım. Merhaba. Arkadaşlar var ya kabul etti, beni tanıdı. Hoparlörden zaten. Baba video çekiyorum, video. Video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, ilk defa arkadaşta oynuyorum. Ömer C takip mi ediliyor? Bu ben miyim ki? Yo. Ana bir tane daha arkadaş gelmiş yanımıza. Arkadaşlar ben birinciyim. İsmail Alı'da zaten iki. İsmail Alu yazıyor. Ben de yer ya falan falanım. İşte arkadaşlar. Ömer C oğlum bak sakin bir yere atla. Allah belanı versin derim yoksa. Zaten ölürüm arkadaşlar sakin bir yere atlamazsa. Bak buraya atlama. Buraya atlama. Tükürürüm ağzına, görürsün. Buraya atlama. Aferin lan. Aferin. Atlamadı yemin ederim he. Baba beni tanıdın mı şu anda? Baba hoparlörü aç, konuşalım konuşalım. Hoparlörü aç. Arkadaşlar herhalde hoparlörü açmayı bilmiyor. Atladı sonunda. Dur, benim babam nerede? Aa babam. Yukarıda 7 mililitre. Aa, tam daha arkadaş eklendi bizim yanımıza. Arkadaşlar neyse, ben çok sevindim babamla oynadığım için. Baba hoparlörü aç, konuşalım baba. Arkadaşlar herhalde hoparlörü açmayı bilmiyor. Ha, kutulu yere atlamış lan. Aferin. Oy. Beyinsiz diyecektim tam. Lan bu ne? Oha. Hocam bu ne? Lan takip edemiyorum görüntüyü. Allah belanı versin. Baba oraya niye atladın lan? Neyse.
Allah belanı versin. Biri tamamen silah bulmuş Allah. Oğlum ben niye çıkamıyorum lan? Aferin lan. Beyinsiz değilsin. Allah belanı, yine düştüm. Dur. Şuradan zıpla. Lan. Baba bayıltıldı mı? Yok. Biri öldürmüş. Tamam. Lan lan lan. Allah belanı versin. Yine mi düştü? Zaten. Aa! Bana mı? Bana mı o? Bana mı? Bana mı? Onu bir öğrenmek istiyorum. Bana mı? Bana sıkılmasın lütfen. Pompalı buldum lan bir tane. La bir tane daha mı pompalı? Neyse arkadaşlar, şimdilik idare edeceğiz. Sonra daha güzel silahlar falan bulurum. Bunu aldım. Şunun bir yukarı çıkayım. Burada zaten bir şey yok. Zıplamama gerek yok. Oha, hala bir silah bulamadım pompalı başka. Sonra arabayla gideriz başka bir yere. Babam hala orada arkadaşlar. Tamam, babam artık becerikli oynar. Arkadaşlar bana el salladığını unutamıyorum. Lan! Kim sıktı bana? Oğlum neredesin lan? Bana mı sıktı? Lan bir dürbün falan buldum.
Yardım.
Nah yardım. Nah yardım. Nah yardım.
Yardım.
Tamam lan, yardım anladık ya.
Yardım.
Lan neredesin oğlum?
Yardım.
Lan tamam anladık yardım ya.
Yardım.
Yedim yedim.
Yardım.
Yardımına tüküreyim.
Yardım.
Tövbe estağfurullah.
Yardım.
Allah da beni.
Yardım. Hücum. Yardım. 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 Yardım.
Anladık yardım ya.
Yardım.
Bunu dinlemiyorum.
Yardım.
Enerji içeceği arkadaşlar. Bir içelim, bir yudum falan. İçeriz belki. Babamı, ben sadece babamı kurtarırım. Al. Allah. Aa.
Yardım.
He, babam ölmemiş, Allah belanı. Ya oğlum kim sıkıyor lan? Baba öldü mü? Ölmüş baba. Aa! Hoppa. Sen benim babamı öldürdün oğlum. La sadece SCRL mi var senin? Şuna pompalı almayacağım. Durun bir.
Lan yanlışlıkla SCRL'yi aldım. Ya baba öldün mü ya? Baba öldün mü? Tüh. El bombasını al be. Çantada yer yokmuş. Bir mermi falan alacağım. Tam bir saat çözemedim şu olayı. Arkadaşlar babam ölmüş, dur bir. Sağlık çantası. Ya baba öldün mü Allah'ını seversen ya. Keşke yardım etseydim babama önceden. O gerizekalı adam geldi. Babamı öldürdü ya. Yemin ederim o adama gıcık oldum. Haddimi bildim. Haddimi bildim, onu öldürdüm arkadaşlar. Lan biri gelir diye korkuyorum. Bir seviye çanta falan bulmam lazım. Kaç seviye lan? Oy! İşaret şeyim var. Farkında değilim. Ama mermim yok. Mermi lazım.
Form up on me.
Lan. Ben senin düşmanına. SCRL'nin dürbünü olması lazım. Hepsi 2x. Gel lan. Gel lan. Bana pusu mu kuruyorsun lan? Sen bana pusu mu kuruyorsun? Sen bir pusu kur bana, ben ne yapıyorum sana? Nerede oğlum? Neredesin aga? Gel lan. Ben şuralara falan bakacağım. Mermi bulurum belki. Şu sırt çantası 2 seviye al lan. Zaten 2 seviyeymiş benim çantam. Ah mermi mermi mermi. Oğlum bir tane mermi mi ya? Bir tane mermi ya. Lan! Neden çıktın lan? Neden çıktın lan sen? Hadi bir Kar 98 çıksın. Uy! Nasıl da bildim lan? La bunun yerine değil, SCRL'yi al. Şunun yerine Kar 98 al. Kar 98. X 2 2x lan. Tamam zaten yeterince mermim var diyecektim. Şurada bir tane daha varmış. Onu da alayım. Islak. Altıma işeyecektim az daha. Arkadaşlar var ya, ödüm koptu ya. Hit biri bip biri bip bip bip. Hadi. Şeyler falan çıkarayım da şunu çıkar bir.
Bir mermi alacağım. Tamam. 103 oldu mermim. Bir mermi falan bulacağım şuna ben. Kar 98 çıkacak dedim ya. Var ya çıktı, çok sevindim ben o sırada. Adam o sırada var ya şeye bakıyormuş, ödüm koptu. Seviye 1 kask. Tıp. Neyse arkadaşlar, ben burada bir araba vardı orada. Allah belanı. Şurada bir araba var. İnşallah kimse çalmamıştır onu. Çaldıysa benim gazabıma uğrarlar zaten. İkileş yapabildim arkadaşlar. Daha başka yapamazsam gerçekten çok üzüleceğim. Çaldınız mı lan arabayı? Çalmışlar herhalde. Evet, çalmışlar. Ya Allah belanı versin. Çalmış ya, yemin ederim çalmış. Tüh, ben buraya yürüyerek mi gideceğim? Neyse. Yürüyerek giderim diye düşünüyorum. Bir kez daha bakayım şöyle, araba burada olması lazım. Ya yok ki ya, yok ki. Ömer C bana ne ki lan? Arkadaşlar şu anda ben şu anda Of, iki kere şu anda dedim, çok saçma oldu. Arkadaşlar annemin sesi için özür dilerim. Ses geliyorsa. Anne azıcık sessiz olabilir misiniz? Tamam anne, şu video bitsin, belki ölürüm zaten. Arkadaşlar ses çıktığı için özür dilerim. Hadi bakayım. Lan bir 6x bulurum diye düşündüm burada. Bulamadım ki. Kutularda bugün çok kötü şeyler buldum. Ama sonuçta drop'ta, yani loop'ta falan bir şey buldum. Loop. Arkadaşlar loop mu? Söyleyin. Saklambaç modu falan oynamayacağım bugün. Zaten saklambaç modu nasıl çalıştırır da bilmiyorum. Aa, az kalmış. Gelmesine az kalmış arkadaşlar. Yürüyerek gideceğim mecburen. Zaten beni geçerse de kaç tane enerji içeceğim var? Oy bir sürü, tamam. Bunlar bana yeter. Sadece Ömer C ve ben kaldım. Dur ya, Ömer C ölmemiş miydi? Şöyle bakalım biri geliyor mu falan. Neyse gelmiyor. Ben de o sırada böyle bomba atmış falan durayım. Ama Kar 98 çok seviyorum ben arkadaşlar. 6x ile falan çok yakışıyor. Bütün YouTuber'lar falan. Ah, ah, araba araba araba. İyi ki baktım ya Rabbim. Ay ya Rabbim, teşekkürler bir araba buldurttuğun için bana. Oralara falan bakmayacağım. Hemen hızlıca gideceğim ben. Turbo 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 lazım, turbo. Arkadaşlar babam bile şaşırıyordur böyle oynamama belki.
Ömerce ne yapıyorsun lan? Gel gel gel. Arkadaşım bir tanesi kaldı sonuçta. Onu da almadan gitmem. Gel lan. Gel lan gel. Bin lan bin. Lan binsene. Otların tarafındaki. Bin oğlum bin. Lan ne yapıyorsun lan? Lan binsene. Deli olacağım he. Oğlum bin lan. Lan ben senin arkadaşınım salak. Gel. Ya gelme sen gelme bana ne ya.
Enemies ahead.
Düşman görüldü, yardım yardım.
Enemies ahead.
Lan geleceksen gel, geleceksen gelme ya. Allah belanı versin. Ya ben gidiyorum, görüşürüz ya. Seninle uğraşacak değilim. Lan yanlış yere gidiyorum. Yanlış yere gidiyorum. Kalan leş 27.
Form up on me. Help!
He sana nah yardım ederim nah. Arabayı binseydin. Orada kal. Al orada öl öl. Keşke arabamı binseydi. Arkadaşlar hatırlıyorsanız ben diğer videomda buraya gelmişlerdi. Faruk abim. Ama onun arkadaş değilim, düşmanım. Zaten gelse ben onu öldüreceğim. Arkadaşlar. Evler de açık kalmış. Kapa lan kapa. Sonuçta babam falan kalmadı. Neyse. Çok sinirlendim o adama. Gerçekten gıcık oldum. Onu rısımı aldım var ya. Allah belanı. Yanlışlıkla çarptım lan. Arkadaşlar. Anne merak etme, ben birazdan geleceğim. Arkadaşlar sesler için özür dilerim gerçekten. Yani azıcık bekle, zaten öleceğim. Al ben neredeyim lan? Ben neredeyim? Dur bir lan, ben neredeyim şu anda? Şurada bir köprü var. Ben şöyle ilerleyeceğim. Zaten birazdan da alan gelecek.
Lan lan lan. Arkadaşlar burası benim uğurlu yerim. Bir kere burada drop düşmüştü buraya. AVM gelmişti. Sonra bütün adamları öldürmüştüm. Ama ikinci olmuştum. Hatırlıyorsanız zaten. Lan hocam. Burada köprü falan yok. Beni kandırdınız mı siz? Burada çok ilerlemem lazım. Orada kesin adam ölüyordur. Yok lan. Oha! Lan yürüye yürüye nasıl geldim buradan? Haritaya bakıp ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuradan 6x çıkar diye düşünüyorum. Ben buraya bir geleceğim. Açacağım. Yo, 6x çıkmadı. Bir kere buradan 6x çıkmıştı arkadaşlar. Lan dön. U dönüşü yapıyoruz. Lan bir köprü çıksın oğlum. Köprü hala çıkmadı. Yakıt mı? Hoppa. Lan kullanıyor mu ya? Arkadaşlar dur bir. Lan basamıyorum. Lan salak. Heh, dolduruyor. Sonunda doldurdun. Tam dolduruyor. Anne azıcık daha bekle. Tamam arkadaşlar. Turbo kullanmayacağım bu sefer. Daha hemen bitmesin. Zaten alan beni öldürecek kesin. 19 kalan 19 leş kalmış. Ben hala 2 leşteyim. Ya Allah uğur verdi bana. Dur bir şuradan bir şey geldi. Ömer'miş. Ama sen umurumda değilsin. Az önce arabaya binecektin kardeşim. Allah belanı. Ya anne yeter ya. Arkadaşlar bunun için özür dilerim gerçekten. Siz PUBG Mobile kaptı olmak. Arabayla gelmişler. Gelin lan. Oha. Ezdiler beni. Lan ezmenize tüküreyim ben sizin. Arkadaşlar neyse video da burada bitsin. Görüşürüz. Bay bay.